Merhaba. Video başlamadan önce ufak bir kesit bu şekilde önceden çekmiştim ben tavşanların yuvasını. Birazdan da zaten bu yuvayı açacağım. Komple size göstermiş olacağım. Eminim siz de şaşıracaksınız. Buradayken çok büyük bir yuva görünüyor. Ama içini açtığım zaman şok olacağınıza eminim. Şimdiden size iyi seyirler. Video birazdan tekrardan size için başlayacak zaten. Herkese merhaba. Valla şu ortalığı temizleyeyim dedim. Tavşanların çünkü bayağı batırmışlar. Şimdi biraz yem verdim onlara. Güvercin yemi. Geçenki bahsettiğim olay için valla çekemedim. Aslında çeksem çok güzel bir anı olacaktı benim için de ama maalesef ki işte ne kameram olduğu için ne de başka bir şeyim, yani GoPro falan olsa çok iyi olabilirdi ama bir yandan açarken bir yandan çekme fırsatım olmuyor maalesef. Ama şimdi bu şeyi açtım, tavşan yuvasını. Hatırlarsanız daha öncesinde 5 tane yavru almıştım buradan. Şu alanı açtım. Şurada delik vardı. Üzerine şöyle bir tane parke taşı vardı. Alanı görüyorsunuz. Bu kadarcık küçük bir alan. Şimdi benim anlamadım. Bu arada tavşanlarımızı şöyle koydum. Maşallah. 6 adet de burada var. 3, 6 tane. Şöyle göstereyim tek tek. Şaşırdığım bir konu. Eğer bilgi sahibi olan varsa sevinirim. Şimdi 5 tane önceden bir yavru vardı. Bunların 1,5 katı kadar. İki anne düşünsek 6'da burada var. 11 tane yavru. 11 yavru yani şu kadarcık bir alanda. İşte elimle yokladım. Başka hani delik melik var mı gibisinden. Yok. Şimdi burayı da merak ettiğim için açtım. Çünkü yavrular artık yani müşterisi var açıkçası. Vermem gerekiyordu. Yarın bunlar yeni sahiplerine gidecek. Şimdi burada nasıl 11 tane yavru oluyor da aralarına nereden baksanız minimum yani bir hafta 10 gün olması gerekiyor. Tek anne acaba iki yavruları da mı emzirdi? Yoksa iki anne nasıl buraya girecek de o kadar yavruları şey yapacak? İlginç bir olay. Yani görebiliyorsunuz zaten şok olay yani şu. Hani belki videoda büyük görünebilir ama sadece şöyle elimle gösterebilirsem şayet bir saniye. Bakın yani bir karış kadar bir şey.
Yani içerisinin evet sıcaklığı falan çok güzel ama boyut olarak çok küçük. Hani şuralarda falan tünel olsa da diyeceğim ama tünel de yok. Hayvanların hepsi buradaydı. Yani şu parkeyi kaldırdım. Şu şekilde. İşte parkenin boyutunu şöyle. Bu da şans eseri nasıl burada varsa bilmiyorum. Bahçede ben normalde parke olduğunu düşünmüyordum. Ya bunun altlarına güzelce yuvasını yapmış. Zaten parke buraya kadar geliyordu. İşte bir anne burada olsa bir anne orada olsa yine sığmazlar yani. Çünkü şu hayvanların boyutlarını görüyorsunuz. Ben yani bir karıştan daha fazla. Ya bir karışın içerisi o kadar zaten. Ya ilginç bir olay. Bunu da hem kendim için ileride baktıkça böyle tekrardan düşünme fırsatım olur. Hem de sizlerle paylaşayım dedim. Yavrularımız maşallah kocaman olmuşlar. Şimdi bunları ayrı bir kafese alacağım. Yarın yeni sahipleri gelecek inşallah. Hepsi kar beyazı gibi. Bir tanesi üzerine toprak düştü de şimdi sirkelenmiş. Kendine gelmiş. Maşallah. Ben de burayı temizleyeyim dedim. Çünkü burası bayağı batırmışlar. Şimdi akşam üzeri yukarıyı falan şey yapmıştım. Bugün sizlere de tekrardan bir video çekmiştim. Hayvanlara biraz yem vereyim dedim. Hem de temizlemiş olayım. Yani şurası benim gerçekten garibime gitti. İlginç bir olay. Yani şimdi burayı tekrardan kapatsam tekrardan yuva yaparlar mı bilmiyorum. Büyük ihtimal tekrardan kapatırım. En azından bu taşın, yani parke taşının olması bir nebze iyi oldu. Ne için en azından bir şey olduğu zaman kaldırıp bakma şansım olacak. En az sürekli en azından en azından deyip durdum. En azından <laughs> sizlere tekrardan bu gibi durumlarda yavruları varken yani açıp gösterme şansım olacak. İnşallah yavrulara zarar vermem. Şimdi buraya bir tık düzenleme yapayım. Parkeyi koyayım. Anne tavşanımız tekrardan yavruladığı zaman açıp yavruları sizle beraber gelişimlerini birlikte tamamlarız. Bu da ayrı bir içerik olur. Hem de siz de yeni doğmuş yavrular nasıl, kaç günde büyüyor gibisinden görmüş olursunuz. Yani şu ortalama aşağı yukarı 25 günlük, yani 20 günlük tavşanlar diyebilirim. Çok çabuk büyüyorlar. Çok da şey yapıyorlar. Şimdi annemiz de bu başlarına bekliyor. Umarım bir şey yapmaz bana.
Şunları da son kez çekeyim. Güvercinlerimizi böyle yumurtanın üzerine kurkta yatıyor. Bu tabii ki de tek tabanca takılıyor. Kısa bir video olacak. Kusura bakmayın. En azından bu anımı sizle paylaşmak istedim dediğim gibi. Umarım sizler de bilgi sahibi olanlar benimle paylaşabilir yorumlar kısmında. Yani şu alanı nasıl iki anne yavrulayıp da 11 tane yavru nasıl çıkar? Hayret içindeyim. Yani 2 yıldır 3 yıldır besliyorum bu hayvanları. İlk defa başıma geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.